Ben geldim yine.
Hoş geldiniz.
Olaylar umarım ben bu videoyu atarken soğumuştur ama. Ama neyse ne ya. Dur. Şundan bir kurtulacağım şuradan. Ha. Neyse ne şimdi bilmiyorum. Belki de soğumamıştır. Resul gir introyu.
Tabii efendim.
Hepinize merhabalar gençler. Ben Can. Ne yapıyorsunuz bakalım? Nasıl gidiyor hayat? Keyifler yerindedir umarım. Ee, on beş Ekim bugün değil mi? Evet, on dört Ekim tarihinde Baturay Özdemir isim zatı muhteremin, muhteremin yalnız muhteremin stand-up şovuna gittim. Çok güzeldi. Çok eğlendim. Ama şunu anlatmadan önce camı açacağım. Hemen geliyor. Geldim. Ee, Baturay Özdemir'i ben çok severim bu arada. Gerçekten güldürür, komiktir falan. İşte şuna gel. Aslında birazcık da konu buydu. Türkiye Cumhuriyeti'nde mizah. Hani madem bir stand-up şovuna gittim. Mizah... Anneni kırdım galiba. Ee, konu madem buna geldi. E o zaman ben de mizahla ilgili konuşayım birazcık diye düşündüm. Şöyle, Türkiye Cumhuriyeti'nde mizah ne? Mizah konusu ne? Ben şunu indireyim mi ya? <laughs> Görünmüyordum. Mizah şöyle bir şey. Mizah nedir aslında? Önce onu söyleyeyim. Mizah işte komikliklerin, şakaların havada uçuştuğu gibi gözüken ama aslında e, mizah bir çeşit hicivdir bence. Benim gözümde. Hicivi komikleştirerek anlatmadır. Şimdi hiciv nedir? Taşlama nedir? Bunları da anlatmam <laughs> gerekiyor mu onu da bilmiyorum. Hiciv bir, bir eleştiri tipidir aslında. Ee, mizah da alaycı hiciv, alaycı eleştiri. Yani aslında şey böyle güldürürken düşündüreyim falan. Cem Yılmaz'ın yapmadığı <laughs> şeylerden biri. Desem yalan olur. Cem Yılmaz çok zeki bir adam bu arada. Aşırı derecede güldürüyor. Ve aynı zamanda bazı şakalarıyla gerçekten de çok düşündürüyor. Neyse bu, bu arada bunu bugün konuşmamın sebebi de büyük ihtimal bu video geldiği zaman bu benim ta- <laughs> bulunduğum tarihte yeni çıkmış olan e, sosyal medya yasası ile alakalı gündem birazcık soğumuş olur. Hatta belki de e, Oğuzhan Uğur'un yapmayı düşündüğü bir Mevzular Açık Mikrofon programı var. O program da çıkmış olur. Hani onların üstüne veya böyle çıkmasının arifesi olur. Ama belki ay, perşembeleri atıyoruz ikimiz de. O da perşembe günleri atıyor. Ben her hafta perşembe atıyorum. Belki tam kafa kafaya olabilir ha. yedi buçukta benim video girer. dokuzda onun video girer falan. Neyse şimdi konu o değil. Konu şu. Ee, Türkiye'de neden mizah yapmak çok zor? Çünkü Türkiye'de hiç kimse, bakın bu siyasi içi dışı hiç fark etmez. Tamamen kendi kanaatimce söylüyorum. Türkiye'de biz insanlar olarak eleştiriye kapalı, kapalıyız. Kapalıyız yalnız. Kapalıyız. Eleştirilmekten nefret ediyoruz. Eleştiri duyduğumuz zaman böyle nasıl diyeyim? Yüzümüz ekşiyor ya. Ha. Ya şimdi şu var, şimdi eleştirinin de tipi var. Hani veya işte mizahın da bir tipi var. Yıkıcı, yapıcı vesaire.
Mizah özellikle bence tamamen benim görüşüm yıkıcı olması lazım. Yıksın ki baştan tekrar yapıma başlasın. Karşıdaki kişi, muhatap olan kişi. Yani mesela işte insanlar şeyden ürküyorlar, ürperiyorlar. Siyasi şaka yapmaktan. Bunu bu arada muhalif kesime karşı da siyasi mizah yapanlar aynı durumda. Abi kimse mizahın hiçbir türlüsünü kaldıramıyor. Hiçbir insan evladı. Ben kendim özelimden gideceğim bu konuda. Dün Batur, hani dün değil, dünle alakalı değil. Mesela bir hani mizahçı şişman insanlar hakkında yorum yapabilir. Şişman insanlar hakkında şaka yapabilir. İnsanların dış görünüşüyle dalga da geçebilir ama bunu zeki bir biçimde, zeka çerçevesinde, çünkü mizah denen şey zeki insanların işidir. Aklı olmayan insan bunu yapamaz. Veya şu kara mizah aynı şekilde, ki ben kara mizahı çok severim. Birisi mesela şişman şakası yaptığı zaman o işin içinde bir zeka varsa <laughs> ben giderim takdir ederim. Valla teşekkür ederim hatta <laughs> gerekirse. Çok da gülerim. Ne şişman şakaları duydum yani. Mesela şeyde bile hani çok güzel hareketlerin içinde bile yapılan bazı şişman şakaları var. Gerçekten bazen zeka dolu olanları oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Yani T C'de mizah hani deniyor ya, T C içinde mizah yapılması çok zor. Evet çok zor. Çünkü biz Türk halkı olarak, Türkler olarak, Türk milleti olarak gerçekten çok tahammülsüzüz. Ha artık bazı şeylere tahammül edemememizin başka edemememizin başka sebepleri de var. Ben bu sandalyenin anasını s**tim. Tahammül edemememizin başka sebebi var. Mesela Baturay Özdemir on dört Ekim'de İzmir'e geliyor. on üç Ekim'de de karakola gidip ifade veriyor. Yaptığı siyasi ve siyasi mizahtan dolayı. Bu siyasi mizah diyorum ya, sadece iktidara karşı değil, iktidara karşı yapanların da mesela hakaret içermediği sürece bence çok mantıklı güzel şakalar. Ki en basit örneği ya, olacak o kadar gibi bir gerçeklik vardı bu ülkede. Rahmetli Levent Kırca'nın çok güzel hani böyle siyasi tiplemeleri vardı. Hakeza yanındaki oyuncuların da çok güzel siyasi tiplemeleri vardı. Veya bir saniye yine bir şey daha göstereceğim. Yok göstermeyeceğim. Bundan dava yerim ben. Yerim, yerim, yerim. Göstermeyeceğim. Penguen dergisi mesela çok güzel siyasi mizahları konu alırdı. Veya işte hani Uykusuz, Leman, birçok dergi. Kemik. Kemik mesela daha şeydi böyle. Müstehcen bir dergiydi. Ama hani o müstehcen mizahı daha çok şey <laughs> siyasi olarak kullanıyordu. Şimdi mesela şu var. Muhalif partililer, iktidar partililer fark etmeksizin insanları fişlemeye başladılar. Herkes birini fişliyor. Sen olsun sen busun işte şey gibi oldu artık. Bu Doğu Perinçek'in tartışması gibi oldu. Sen Abdülhamit'i savundun, savunmadım. Çıkar göster, asıl sen göster. Alçak, puşt falan hani böyle buna döndü artık ortalık.
Göreceksin, göreceksin. Sen Abdülhamit'i savundun. Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Savunmadım.
Terbiyesiz. Aa, savunmadım. Çıkar göster. Ahlaksız adam. Alçak puşt. Bir terbiyesiz.
Tane vuracağım.
Beyefendiler.
Diyor ki mesela sen bucusun, sen bucusun, sen ocusun, sen bucusun diyor. Ve bunu kimse fark etmeksizin yapıyor ve bunu artık hani öyle bir şey yaptılar ki mizahı da bunu alet etmeye başladılar. Mizahın karşılığı nedir? Yine mizahtır aslında.
Bunu akıllıca kullanan iktidar yanlısı, muhalif yanlısı fark etmeksizin veya direkt partililer. Ben şunu da söyleyebilirim. Açık ve net. Birileriyle uğraşmak istiyorsanız eğer, karşınızda bir kişi varsa onu mizahla alt etme, mizahla alt etmeye çalışın.
Hebede hübede hebede hübede hebede hübede be be.
Sen hani tutuyor, tutup da bana kişi bazında söyleyeceğim bunu. Bir kişi, nasıl tarif edebilirim bunu? Aa, dur bir dakika tıkandım. Mesela şöyle bir örnek vereceğim. İsimleriyle söyleyeceğim. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu beyefendi. Şimdi bu ikisi karşılıklı olarak sürekli atışıyorlar değil mi? İşte e, Sayın Cumhurbaşkanımız Ey Bay Kemal diyor ya da işte şey, yine Muharrem İnce'de vardı bu e, Cumhurbaşkanlığı döneminde. Bana bak Muharrem, sana baktım Recep söyle gibi böyle bir tartışmalar sürekli vardı.
Bana bak Muharrem. Ee, sana baktım Recep söyle.
Şimdi mesela bu tarz tartışmalar yerine ben sizin yerinizde olsam iki tane kurmay bulurum, genç böyle hafif de fırlama. İki kişi bulurum, yani birer kişi olacak şekilde. Bunları kapıştırırım mizahi yolla. Ya atıyorum mesela şey, Kemal Kılıçdaroğlu da aynı şekilde sürekli böyle birbirlerine laf ediyorlar ya. Siyasi ortamda laf etmeyin abi birbirinize. Git mesela atıyorum işte şey, Kemal Kılıçdaroğlu X bir kişiyle anlaşsın, X bir mizahçıyla anlaşsın. <laughs> Desin ki bundan sonra bana çalışacaksın. Ve hani kendi partisinin içinde de vardır illaki böyle fırlama insanlar. Hafiften böyle espri yapmayı seven, hazır cevap insanlar illaki vardır. Yapsınlar abi. Birer tane de böyle program çevirsinler. Ya da işte böyle barlara çıksınlar ya. Abi oradan kapışın. Çok ciddi söylüyorum. Mizah çok güçlü bir silahtır. Kullanmasını bilen için gerçekten güçlü bir silahtır. Ve emin olun çok da güzel oy toplar. Hani şu şucu bu bucu diye hani böyle fişlemek, yaftalamak yerine deyin ki mizahı kullanın. Ya mizahı kullanacaksın, çok basit. Ki ben mesela şeyi de çok beğenmiştim. Ee, AK Parti'nin bir kampanyası vardı. Ee, hakaret içerdiğini düşünsem de çok komikti bence. Ee, yalan makinesi tarzında bir neydi ya? Yalan üretim merkezi. Ha, yalan üretim merkezi. Çok gülmüştüm gerçekten, hani çok gülmüştüm demeyeyim. Takdir etmiştim. Çünkü evet, iyi kötü bir mizah da olsa mizahla karşılık vermeye başarılmış bir şeydi. Bir şey vardı ortada. Emek vardı ortada. Ve ben bunu hani yine söylüyorum, AK Parti kanadını bu konuda çok takdir etmiştim. Çünkü bir deneme vardı. Mizahi bir deneme vardı. Hakeza aynı şekilde hani şey e, C H P kanadında bence yine aynı dille ve yine hakaret olmayacak biçimde bu arada. Benzer bir dille böyle bir cevap verilebilirdi. Ya bizim hani ben siyasilerden artık şunu beklemeye başladım. Turgut Özal'la Süleyman Demirel birbirine yemek yediriyordu ya. Biz bu dönemlerden haralı gürele bağırışa geldik. Yapmayın abi artık, ben çok sıkıldım bu siyasi ortamdan. Bana artık siyasi değil, bana mizahla gelin. Mizah yapmaya çalışın ya. Mizah, hani şakalar yazdırın. Gerekirse kendiniz yapmayı deneyin. Hani şaka yapmayı deneyin demiyorum. Bir mizahçıyla anlaşın, bir senaryo alın. Bununla ilgili buradan yürüyün. Ha mesela çok basit bir örnek vereceğim. Ukrayna şu anda şey, başbakanı mıydı lan adam, cumhurbaşkanı mıydı? Volodymyr Zelenski. Bu adam mesela eski bir komedyen. Şimdi kim istemez ki Cem Yılmaz ülkeyi yönetsin? <laughs> Gerçi şimdi şey de isim vermiyorum ama siyasilerden de çok komik olanları var. Çok komik olanları var. Herhangi bir ipucu verdiğim anda büyük büyük patlarım. Ama çok komik olanları da var. Mesela bunları kullan. <laughs> Kullanmayın bunları. Çok gülüyorum. Sadece gülüyorum. Hiçbir şekilde akıl kârı mantık şeyi yok yani. Velhasıl hani dedi demek istediğim şu. Mizah öyle bir silah ki Zelenski gibi birini bir ülkenin başına getirmiş. Devlet başkanı yapmış. Evet, devlet başkanı. Ha, tam tabiri buldum. Veyahut da işte hani şu anda şeyde ha Hollanda'da konu öyle bir şey geldi ki artık hani belediye başkanı, oranın mesela belediye başkanı genç, öbürü genç. Kapı çaldı. Babam gelmiş. Neyse. Ha. Yani bu aslında bitir, bitiriyordum yani. Demek istediğim de o kısaca böyle.
Yeter artık.
Mizahı etkin bir silah olarak kullanmak varken neden bu mizahi insanların kendilerini zorlamasına <laughs> sebebiyet veriyoruz? Ben bunu anlamıyorum. Ben yani genel Türk halkı için söylüyorum bunu. Bir de o öyle kapanmaz. Geliyorum. Dur. Adamdaki ince ruhluluğa bak, naifliğe bak. Canım babam ya. Adam dedi ki ben şimdi televizyon açacağım, sana ses gelmesin, kapıyı kapatayım dedi de. Kapının üstü savaş alanı gibiydi. Yani bak yine konu karıştı. Mizah silah olarak <laughs> kullanın diyorum sadece ben artık. Mizah, bir de mizah, mizahçıların da naifliği de var aynı zamanda. Hani mesela kimisi var böyle yeni nesil bir mizahçı, böyle Twitter'a bir şey yazmış sadece. Veya işte şey no name bir yerde çıkıyor, orada bir şaka yapmış. Ufak bir şaka. Gidiyor daha büyük bir mizahçı bunu şey olarak kullanıyor. Nasıl diyeyim? Çalıyor, aparıyor, dızlıyor ne dersen. Büyük bir sahnede yapıyor. Ve mesela hele ki bir de şu daha da kötü. Ufak bir A mizahçısı, büyük bir B mizahçısı, yani büyük bir B mizahçısı bunu A mizahçısından görüyor. Gidiyor B büyük bir sahnede yapıyor. A diyor ki anasını satayım ben bunu çok seviyordum ya. Ağzıma sıçtı benim diyor. Ha devlet başkanlarından gidiyordum. Yani işte Zelenski mesela komedyen, efendime söyleyeyim Hollanda şu anki devlet başkanı genç. Efendime söyleyeyim İtalya'daki şu anda başbakan bir kadın. Yani kadınlar, gençler ve genç bir kadın aynı zamanda. Pardon. Hani gençlerden bahsettiğim bu arada. Tutup da tabii ki yirmi yaşındaki birini Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturtmayın. kırk yaş alt sınırı ama fazla. Ben açık ve net söylüyorum. otuz otuz beş yaşından itibaren Cumhurbaşkanı olabilir bir kişi. Veya işte devlet başkanı adına ne derseniz deyin. Başbakan ne derseniz deyin. Ama mesela on sekiz yaşında bir milletvekili mecliste olmaması lazım. Çünkü ne gerek var? Neden? O da hani bir şey görmemiş, geçirmemiş. Muharrem İnce de bunu söylüyor mesela. Benim oğlumun ben şu anda milletvekili olmasını istemem diyor. Çünkü diyor daha öğrenmesi gereken çok şey var diyor. Ama mesela yirmi beş yaşında, otuz yaşında, yirmi beş yaşında daha artık yani öğren bazı şeylerin farkına varmış ve öğrenmeye devam edebilecek bir yaş. Ben kendimden bahsediyorum mesela. Ve aynı zamanda yirmi beş yaş ki bence söyleyeyim hızlı öğrenile, en hızlı öğrenilebilecek yaşlardan biri. Konu saptı. Velhasıl şunu diyeceğim. Türkiye'de bazı insanların alınganlıklarından dolayı maalesef ki şu anda mizahçılar çaresiz durumda. Ay şuna sallarsam üzülecek, buna sallarsam üzülecek. Ki bazıları bunu sallamıyor ama işte bu işler birazcık daha böyle bir Hukuki boyuta geldiği zaman işte o zaman sıkıntı oluyor. Gerek yok. Gerçekten hani alınganlıkları bir kenara koyup bu mizahi şeylerden, eleştirilerden ders çıkartmak gerekiyor bazen. Benim görüşüm bu yani. Kime uyar kime uymaz gerçekten bu artık umurumda değil. Zaten artık sosyal medya yasası sayesinde kimse <laughs> siyasi mizah da yapamayacak. Ben size söyleyeyim. Veya işte Twitter'a yazılmış herhangi bir şeyde artık Twitter'a da bir şey yazamayacağız. Twitter'da siyasi mizah da yapamayacağız. Falan falan yani. Neyse. Tabii ben bunları söylediğim için büyük ihtimal beni de, eğer ki benden haber alamazsanız büyük ihtimal ben de yokumdur.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. A- koyduklarım o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
<laughs> Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Mizah sevin. Mizaha sahip çıkın. Size uygun olmasa bile sahip çıkın. Çünkü elimizde bir tek bu var şu anda. Türk, biz Türkler gerçekten çok iyi mizah yapabilen insanlarız. Tamam. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.